Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi.
Heyecanlı mıyız? İlk üç açıklamaya geldi. Evet, üçüncümüz Muhammed Eren Aksoy. İkincilik ödülünü kazanan öğrencimiz Abdullah Çolak.
Yar deyince kalem elden düşüyor. Ha? O yüzden e, bize bu güzelliği yaşattığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Size emek veren öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnanın evet bugün bir derecelendirme var. bir iki, bir iki, üç var ama bugün aslında herkes birinci. Buraya çıkmak, mikrofonu almak, burada durmak bile çok heyecanlı. Bakmayın biz koca koca öğretmenler ilk ders anlattığımız zaman hatırlıyoruz. Ayağımız titriyordu ve sizden gizlemeye çalışıyorduk. Ve siz bugün bu cesareti gösterdiniz. Bence hepiniz bugünün birincisiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben çok heyecanlıydım. Ee, kazanamayacağımı düşünüyordum ama sonradan ikinciyi ve birinciyi kendime yani öğrenince çok heyecanlandım. Ben e, müzikle uğraşalı bir dört yıl falan oldu. E, beni Cumhur Hocam çalıştırdı. Bu yarışmadan haberim de e, şu şekilde oldu. E, hocam bana söyledi, ben de işte öğrendim. Dedim ki ben de bu yarışmaya katılmalıyım. Sonrasında ise de işte katıldım ve birinci oldum.